Bak. Aa bak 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 ne yapıyor? Türkleri yumrukluyor. TGF'ler. Yat lan aşağı. Kapat lan o bilgisayarı. TGF Aziz gerçek mi? Azus. Dur lan bir nesin sen? TGF Azus.
Hello.
Oo. Hop.
Winner winner.
Bak bak Samir nasıl iniyor, bunlar nasıl iniyor, bak bak.
Oha lan altımızda da var.
Farka bak.
Winner winner chicken dinner diyor bir de.
Oraya inmedim ben.
Arada kalacağız.
Evleri alın.
Abi sen niye oraya aldın?
Devran bırakın Devran.
Bak bu ikinci böyle yapışı biliyor musun?
Abi ya.
Yine arada abi.
Bu ikinci böyle yapışı.
Yine arada kaldık bak.
Oha benim oyunu kasıyor 3 oyunu.
Silah almayayım diye geldim de. Silah yok.
Önümüz de var önümüz. Oha lan bunlar kas.
Tamam. Aşağı in.
Ver bir tane silah abi ya.
Enes abi al. M4'ü gel. Ver abi.
Vektör var.
Sen buldum tamam. Bir tane M4'ünü de yan yana koymazsınız ya.
DBS ya da vektör vereyim, DBS'i ver abi.
Ver ver.
Ah ben DBS oynarım. Güzel silah.
Ya. Arkaya mı oynuyorsun?
Yok yok. Oynamıyorum.
Kim baydın Samir?
Samir abi sen
Oynayın Samir'e.
Gel iki baygın var.
uçmuşsun ama.
Oynuyorum, hemen arkandayım.
Oyna bize gelelim Samir. Burada.
Marked a location.
He vurdun sonra.
Karşıya mı geçecek acaba bakıyorum. Geçmiyor karşıya.
İki baygınları var.
İki baygın iki kaldı oğlum.
Tutması lazım.
Seni bitirmesin.
Yap.
Canı az var. Hepsinin canı az.
Geldim ben sana. Nerede?
Bitiremez, bitiremez.
Gelin abi.
Önümde. Burada.
Düşman görüldü.
Enes çift bulamam.
Kilitliyor.
Bana gelsene. Öyle. Bir kit burada. Öyle.
Öyle.
Bitti.
Ver be.
Öyle.
İlerisi, hemen ilerisi.
Aynen. İyice önümüze oynamışlar. Bombayla birbirlerini patlatıyorlar görüyorsunuz ama. Bombam yok benim. Sizin var mı?
Allah Allah.
Aha
Var,
Var bir tane.
arka.
Yok.
bir tane var.
Aha.
Bir tane daha var.
Tamam.
Neredeydi? Yok, bu arada bitmez. Ev var.
Ayak var burada.
Marked a location.
Yok.
Bot o ya.
Vur abi botu. Bombanızı varsa atın abi.
Marked a location.
Bomba atsana sadece, bende de yok.
Hadi Salih düşür, hadi Salih. Ulan.
Bayılmadı. Abi ben
Aşağı atladı biri.
Atladı mı?
şu binanın üstüne
Ah be.
Samir orada senin tarafta.
Ne yapıyorsun lan burada?
Öyle.
Ha? Balda dala.
Atlarsa bende.
Ya. Ya.
Atladı. Lan beni de bitiriyor.
Sen de Samir de bitirecek. Samir de bitirecek.
Bitiremedi. Oha lan.
Ya sen ne mal adamsın ya.
Ne ara atladı.
Nasıl bitir ölümüne ölümüne ya. Adamın yanındayım.
Önüm önüm.
Duydum.
Araba. Vallahi.
Ghost alabilirler, dikkatli ol Samir.
Böyle ghostlar sana.
Ben bombayı attım. Çok vurdum, çok vurdum, çok vurdum.
Baydım birini.
Geliyorum, oynuyorum.
Değil ya bu.
Bitirmesin.
Son bir. Son önümde.
Bitirecek değil mi? Ya oğlum nasıl bitirmiyor bak.
Cover'da.
Düşman görüldü.
Oha.
Ee,
Abi bu nasıl vuruyor tek at?
Adama bak.
bunlar acaba kimdi?
Adam tek atıyor HS.
Direkt kafaya ya, kaska bak, kaskım gitti.
Ciddi. Aynen aynen.
Yeleğim yok lan benim de.
Benim pingim vardı ya. Pingim olmasa daha rahat öldürürdüm de işte ping.
Bomba.
Ping abi ping.
Ya.
Kötü bir şey ya.
Vallahi ya.
Ha ölüyorum lan. Lan ölüyorum lan ölüyorum.
Lan Samet. Lan sen de mi bayıldın? Aa. İki baygın vardı değil mi?
Ya oğlum hiç beni baydı.
Siz bir açın gelin abi. Siz açın gelin.
Kask yeleğim var mı?
Var var benim full. Aa, tekne yanmış bak.
Benim yeleğim sıfır lan.
Marked a location.
Bence bir tık bekleyelim, çok kişi var ya. En sonunda kendimize yer alırız Sami gel. Son fightlar güzel oluyor. Sen bir daha aşkım deme ya, gözünü seveyim deme ya. Bekleyeceğiz arkadaşlar biraz.
Ne diyeyim? He demeyeyim daha.
Gelsinler bak. Aa bak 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 ne yapıyor? Türkleri yumrukluyor. TGF'ler. Bak bu TGF'lerin şey olanları adı nedir?
Hmm. Kötü abi. <laughs> Kötüler.
Hain olanları.
<laughs>
Ulan Abu Maşal bile yapmıyor bu aralar.
Bad boy.
Tövbe etmiş Abu Maşal.
Uy bak duvarın içine girdim Sami.
Araba araba. Araba.
Bak bak.
Düşman görüldü.
Araba mı?
Araba oynuyor. Aynen. Beklesene belki buraya gelelim. Durdular sana.
Gidelim sıkmayalım Enes şey ya.
Aynen önümüzde önümüz.
Ho.
Yatın lan aşağı böyle yerler.
Bu Alesler bitir bitir.
Oy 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 oy.
İntikam. İntikam.
O neydi la?
İntikam. Oy AVM var.
Ne oldu ya, senin canın niye az?
Bunlar fişeği atıp geldiler.
Biz ne yaptık burada?
Baskın yedik baskın.
Sen bir bak.
Bir grubu gömdük burada.
Baskın yedik ama
Ya he he kesin.
adamlar geldiklerine pişman oldular. Vallahi la. Ha Alesta la bunlar.
Diyorum ya.
<laughs> Ben şimdi mi gördüm?
Onlar.
Groza var.
<laughs>
Bunlar değil ama öbür takımlar.
Aa, Groza var da tutucusu var mı?
Diğeri.
Var gibi görmüyorum.
Azuz.
Bir dakika bakayım.
Vardır. Orada fazla loot.
Varsa alayım.
Bak ben ne aldım.
Var var, susturucu var.
Oraya bırak.
Oo. Alırım.
Alırım dedim mi alırım.
<laughs> Nasıl yediler? Ben sana söyledim ya, o drop buraya gelecek. <laughs>
4 bombam var. 300 bombam, bir tane molotofum var.
Lan bu TCF'de
Sıkıntı yok yani. 1080 piksel değil mi ya canlı yayın? Aa, Toros sesi. Toros sesi ben bir kavra geçiyorum.
nerede?
Arkamdan aldım.
1080.
Bak sizin adam vurduğunuz yerden aldım.
Gel bizim yanımıza gel.
Yok lan yok.
Vay, yanlış ses almadım eminim. Aa bak bak, adam burada.
Marked a location.
Evde.
Yani diğer balkona çıkacak sana. Aynen çıktı. Vur.
Aha.
Bekleyin bekleyin abi.
Ulan.
Bir kişi bir kişi Enes.
Lan sen ben misin ya buradan öyle?
Başka yok. E oğlum ben seni bekledim, o yüzden vuramadım.
Hani he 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 tamam he he vurdum vurdum he.
Beklemeseydim vurur.
Ya bu adamı direkt rushlarız aslında ya.
Bence alan ya.
E ya bu adam manyaksa, ya DBS varsa?
Ha, var mı?
Kafa atalım ya bir kişiden, ama bir kişi de Samir var ya. Sana iyi seni yerim yani.
Bir kişi bir kişi eminim eminim.
Ha?
Gel. Ha yattı aşağı. Bize sıkan vardı Ha,
O kim o kim o sıkıyor bize?
Nerede?
İçeride evde.
buraya oynar.
Benim gözüm niye bu kadar kamaştı ya? Ha? Oynadılar.
Araba araba.
Çok vurdum, aşırı vurdum, diğerini aldınız.
Yat lan aşağı.
Gel gel.
Aa Türk lan bunlar. İki baygın var bu arada. Oynar.
Evet evet oynayın. Son bir kaldı, ona da aşırı vurdum. Spreyi çok iyi attım.
Oynuyorum.
Son iki tane. Biri mi iki mi? Bayıldı.
Bekle.
Helal helal.
Nice. Aha. Oy.
Candayım.
Ne
Abi.
Aha TCF.
yaptı?
Ha, sen kime öyle sprey atıyorsun ki şimdi?
Bek. Çatıda çatıda bir beynini alsana onu.
Çatıyı gördüm. İzle şimdi, izle şimdi.
Sen nasıl öyle gittin? Ben anlamadım ki.
Buradan direkt
Aa vurdum. Kan çıktı.
bana
Kan çıktı. Ulan Allah. Bu nasıl bug ya? Kaç metre ki orası?
Marked a location.
Ya saçma saçma. Ay ay.
düz alan mı?
Aa onlar gidiyor. Onlar gidiyor. Ne mi uğraşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan?
Kaçıyor alana giriyor.
Yo, gidiyorlar.
Burada bir tane tekerleğine. Evlerde var onlar büyük ihtimalle. Ne yapalım?
Onlar durmuş burada. Orada durmuşsunuz.
Evlerle savaşıyorlar o zaman. Evlerle savaşıyorlar evet.
Aynen. Evler.
Dur, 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 dur.
Öldü o. Atladı aşağı.
Ya onları ya bize.
Oha havada vurdu lan ya.
Evin üst katında aldım. Bir can.
Tamam bir önümüz. Önümüz kaldı.
Bittiler mi?
Oynamıyor. Aynen bura bitti. Son iki. Ben de geliyorum ya.
Düştü.
Helal.
Ya bize ne bıraktın
Düştü biri.
Oynayamaz.
hocam?
AVM.
4 tane var.
Alanı ya onlara atarsa?
Oha. Enes de almış.
Ben almadım, bende yok.
Ya bende fazla zaten 30 tane fazla. Niye çıkmıyor? Biz vurmuyoruz Enes. Helal.
Yat lan aşağı.
Atın lan aşağı.
Kapat lan o bilgisayarı.
Dur dur. Pusuyordur o şimdi.
Bekle, sana göstereceğim oğlum Türkleri yumruklamak ne.
Pusuyordur. Dans edelim.
Bekle.
Oo. Sen hayırdır lan? Hayırdır lan sen?
Dans et dans et bir şey yap.
Alan alan alan. Alanı ne yapacağız?
Onlar da gidemez ki.
Onun kaskı gitmiş.
Onlar da bence biz buraya alırız.
Yo gider yo.
Düşman görüldü.
Ben bu adamı baymaktan bıktım ya.
Öyle.
Gelin ya gelin.
Yatın lan aşağı.
Gelin gelin.
Dans et, dans et, dans et.
Gelin gelin abi gelin gelin. Boş verin, sıkıntı yok.
Gidin hep vurun abi.
Tavalamaya giderdim de neyse.
Evet, arabaya direkt kavra.
Şimdi satmayacağım.
Kulübeye alsana, kulübe kulübe.
Kulübe değil ya, tam burada böyle. Hatta burada. Gerek abi.
Evet.
Ben patlattım arabayı, durun.
Patlatma. Titriyorlar garibim.
Vurdum. Oynuyor oynuyor.
Oh!
Nerede diğeri?
Mermim bitti lan. 556 verin lan.
Ha, öyle harcarsan.
<laughs>
Mermi bitti. Mermi Akteva.
Büyümüş de abime kullanıyor TGF'ler.
Aa sende Groza. Allah.
Nerede? Hangi ağaç?
Ağaçta önüm önüm.
Düşman görüldü.
Bekle bekle bekle.
Bomba lan bomba. Bomba. Yine bomba.
Bekle bekle.
Abi birimiz daha var.
Ya dur abi vurma ya.
Lan bekle lan.
Biz bir şey yapacaktık.
Havaya oynuyordu.
Aa, ben
O adam nasıl ciddi ciddi oynuyor bak.
Var ya çok süper
kaldırdı sandım.
Devran abi böyle.
havalar.
Lan vuruyorum vuruyorum.
La ben adamını kaldırdım.